Selamun aleyküm arkadaşlar. Bıldırcın Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Evet, elimde bir sepet dolusu yumurta var arkadaşlar. Burada yaklaşık doksan üç tane döllü yumurta var. Bir o kadar da üç yüz tane de üç yüz tane yaklaşık da içeride var. Evet. Bunları kuluçka makinesine koyacağız arkadaşlar. Bakalım bizim kümesimizdeki döllülük oranı nasılmış. Bunu on sekiz gün sonra göreceğiz. Hadi şimdi geçelim bunları e, sepetlere dizelim ve makinemize start verelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi yumurta dizilimine başlıyoruz. Şöyle yapalım. Bu en alt katta olacak yumurtalarımız için diziyoruz. Sivri tarafları her zaman aşağıya gelecek şekilde. Bakıyoruz bir çatlağı çutlağı var mı?
Evet arkadaşlar, bu sepette doksan üç tane yumurta vardı. İçinden iki tane fire çıktı. Yani buradan tam doksan bir tane yükleme yaptım. Ondan sonra yani totalde dört yüz üç tane yumurta yükledim makineye. İşte bunlar da aralarında çıkan fireler, kırıklar, çatlaklar. Öyle akmış sular, görüyor musunuz? Rezil olmuşlar. Bunlar şimdi çöpe gidecek. De şu niye bu kadar yükseldi onu anlamadım ben. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün tarihini atarak bundan on altı gün sonra, on yedi gün sonra çıkımlarımız başlar. Çıkımlarımızı alırız. Sonra yavrularımızı sahiplerine teslim ederiz umarım. Bunun gibi videoların devamının gelmesi için arkadaşlar kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenerekten bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.